Herkese selamlar. Ben Mücahit Sakar. Bugün ChatGPT dünyasında yapabileceğiniz 3 tane meslekten bahsedeceğiz arkadaşlar. Buradaki amacımız aslında sizlere sadece net birer meslek ya da net birer böyle altın bilezik vermek değil geleneksel anlayışta. Buradaki amacımız aslında sizin teknolojik trendleri en iyi şekilde takip edebiliyor olmanız. Dolayısıyla buradaki mesleklerin her birine esasında sadece birer böyle geleceği net mesleği gibi değil de birer yetkinlik, birer öğrenme süreci olarak bakmanız bence daha doğru olacaktır. Çünkü bu sayede arkadaşlar elde edeceğiniz verimin açıkçası daha fazla olacağını düşünüyorum. Tabii videoya başlamadan önce bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Çünkü bu sayede açıkçası videolarımız daha fazla insana ulaşıyor. Ve bu da daha fazla içerik üretmek için ve daha fazla araştırma yapmak için bizi motive ediyor. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi videoya başlamadan önce yine aynı şekilde şunu söylemek gerekiyor arkadaşlar. Burada ChatGPT ya da diğer teknolojiler, işte büyük veri, nesnenin interneti, yapay zekanın genel dünyası vesaire. Bunların her biri esasında gelip geçici trendler. Şu anda muhtemelen dünyanın böyle bir geçiş aşamasındayız. Yani muhtemelen bir 150-200 yıl sonra dönüp bakıldığında gelinen noktada 2020, 30, 40'lar muhtemelen o günlerin birer basamağı olarak görülecek. Dolayısıyla benim düşüncem şu yönde Career Hub Studio'daki paylaşımlarımızda şu anda yapacağımız her şey, yaptığımız ya da yapacağımız her şey esasında birer basamak. Böyle bir dünya düzeninde sadece ChatGPT'ye odaklanacağım ya da sadece büyük veriye odaklanacağım demek bence doğru bir yaklaşım değil. Dolayısıyla bir filozofun lafı vardı bununla ilgili. İşte yeni dünya düzeninde çok bilenler değil, bir şeyi öğrenip unutup tekrar yeniden öğrenebilenler kazanacaktır diye. Bu tarz bir şeydi. Ve bunun hakikaten çok doğru olduğunu düşünüyorum. Özellikle 2020 ile 50 arasında. Bu 30-40 yıl arkadaşlar. 30 yıl net. Bence 2060'a kadar da devam eder bu süreç. Bu dünya düzeninde bizim bir şeyleri öğrenip mesleğimize uyarlayıp hayatımızdan çıkarmamız lazım. Dolayısıyla bu dünya düzeninde bu tarz meslekler şu an buradaki her üç mesleğinde bence arkadaşlar böyle bir rolü olabilir sizler için. Bunlarla ilgili mesela şunu söylemeyeceğim. Şunu, yani bir hayal satmak peşinde değilim. Dolayısıyla işte bu mesleği yaparsan şu anda iş bulursun gibi bir vaadim yok. Ama şunu söyleyeyim. Bu her üç mesleğin de ortak özelliği, eğer bunları gerçekten iyi bir pazarlama unsuru haline getirirsen gerçekten LinkedIn'den, Instagram'dan vesaire iş bulma şansın hayli yüksek. Çünkü şu anki böyle global hikayede, global ekonomi dünyasında bir şekilde şirketler o işi yapan insanları buluyorlar ve onlara iş teklifinde bulunuyorlar. Bunu mesela sosyal medya üzerinden yaparsın. Sosyal medya danışmanlığıyla da bunu yaparsın ya da dijital pazarlamayla da bunu yaparsın belki. Bambaşka işler olarak söylüyorum bunu. Ama ya bu tarz yeni nesil işler varken ve bunları bölümünüzle birleştirmek varken bence arkadaşlar onlar çok daha böyle yüzeysel, herkesin yapabileceği işler sayılıyor. Ama burada aslında bu tarz yeni nesil meslekleri kendiniz için birer basamak haline getirebilirsiniz. Bence şunu da yapmayın. Yani ben burada bir meslek ele aldım, komut danışmanı. Ben buradan ilerleyeyim de hayat boyu devam edeyim. Bence bu da yanlış. Çünkü birkaç yıl sonra herkes buraya evrilecek. Birkaç yıl sonra herkes diğerini yapacak.
Bunu mesela şeyden gördük işte hepimiz. TikTok'tan, YouTube'dan, Instagram'dan. Birisi girdi, o pastayı büyüttü ve artık herkes buralarda. Biz de dahil. Ama mesela burada bir öncünün ne yapması lazım? YouTube'a girdim, büyüdü, işte pazar pik seviyeye ulaştı. Hadi başka bir pazara geçeyim demesi lazım mesela. Oradan TikTok'a geçeyim, hadi oradan başka bir yere geçeyim gibi. Dolayısıyla bizim de yapmamız gereken şey kariyer yönetiminde kendimize hep belli trendler bulup o yokuşta ilerleyip, o yolda ilerleyip sonrasında baktınız artık gemi herkese açıldı. Herkes geliyor oraya. Oradan çıkmak. Dolayısıyla buradaki her üç mesleğin de arkadaşlar böyle bir rolü var bence. Buradaki en önemli bileşen her üç meslek için de LinkedIn'in bence çok iyi kullanılması. Yani LinkedIn gruplarına girdiğiniz zaman oradaki bölümünüzle ilgili globaldeki gruplara girdiğinizde, oraya katıldığınızda 6 ay, 1 sene, 2 sene sonunda yavaş yavaş ama düzenli bir şekilde, sürdürülebilir bir şekilde size çeşitli taleplerin geldiğini göreceksiniz. Bu her bölümde geçerli. Ya benim bölümümde talep var mı? Benim bölümüm LinkedIn'e uyumlu mu, uyumsuz mu? Hiç dert değil. Çünkü o kitle sizi buluyor. Yani dünyada çok fazla insan var ve bu çok fazla insan çok fazla şey araştırıyor ve illaki sizi bulacaklardır. Eğer gerçekten onların işine yarayan güzel paylaşımlarınız varsa. Şimdi bu girişin ardından konuşmaya geçelim. Üç mesleğe geçelim. Bu girişi biraz daha uzun tuttum çünkü arkadaşlar buradaki maksadım şu. Sizlere aslında geleceğin dünyasını bütün perspektifiyle anlatabilmek. Bunlar olmadığında aslında geleceğin dünyasını görmek ve bu meslekleri bir anlam ifade etmek çok daha yüzeysel kalacak bence. Şimdi bu kapsamda ilk mesleğimiz komut danışmanı. Bunu belli bölgelerde prompt engineering, ne böyle hızlı mühendislik falan diye çevirebiliyor arkadaşlar. Doğru, yani prompt engineering biraz daha başka bir meslek kolu aslında ama bu da onun biraz devamı diyebilirim. Buradaki maksat şu. Sizin kendi bölümünüzle ilgili yapay zekaya en doğru komutu veriyor olmanız. Geçen mesela bunun bir yazılım dünyası tarafından örnek gördüm. Birisi şey yazmış. Ya demiş benim 6 saatlik bir işim normalde bu. Ama işte ChatGPT'ye komutlar vere vere 20 dakikada yaptırdım demiş mesela. Bu işte yapay zekanın başarısıdır, şudur budur. Bir de demiş ki hayır abi bu yapay zekanın başarısı değil. Bu senin başarın aslında. Çünkü diyor yani onu sen 6 saatte işi 20 dakikada yaptırdın. Ama bana versen ben yine 6 saatte yaptıracağım o işi demiş mesela. Ki doğru, ben de o işi yine aynı şekilde 6 saatte yaptırırım belki yapay zekaya muhtemelen. Çünkü bilmiyorum o işi nasıl iyileştirebileceğini yapay zekanın. Dolayısıyla sizin sektörünüzde de aynı şekilde yarın bir gün ChatGPT ya da bir başka yapay zeka aracı ön plana çıktığında aslında onu sizin yönlendirmeniz lazım. Çünkü sektörü bilmiyor, dinamikleri bilmiyor. Dolayısıyla o dinamikleri bilmesi için sizin sürekli onu beslemeniz lazım. Bak şurayı atladın, işte şurayı görmelisin, şurası şöyledir, böyledir.
Sadece Türkçe için değil, yani İngilizce'de böyle, İspanyolca'da da böyle şekilde. Şimdi işte ama burada bence şöyle bir artı var. İkinci bir yabancı dil bildiğinde, İngilizce'de başka bir dil olarak söylüyorum bunu. Oralarda bir komut danışmanlığı yapmak senin yarın öbür gün globale açılan bir hikaye oluşturmanı çok daha kolaylaştırabilir. Yani sektörünle ilgili mesela İspanyolca, ne bileyim Almanca bir literatür oluşturduğunda o pazardaki insanların çok daha ilgi gösterdiği biri olabilirsin. Çünkü bu dünya düzeninde bence birkaç yıl içerisinde böyle ChatGPT gibi mekanizmaları besleyen insanların alacağı verim çok daha fazla olacak. Bir nevi eğitmen gibi ya da işte ne bileyim bir nevi öğretmen gibi bu mentalde, bu yol haritasını söyleyelim buna. Bu yol haritasında, bu güzergahta mutlaka arkadaşlar birileri sizden destek alacaktır. Mentor olarak işte mentörlük, koçluk, eğitmenlik, pek çok şapkayla bunu düşünebiliriz. Dolayısıyla burada önemli olan şey sizin sürekli ChatGPT üzerinden örnek vererek, yani buradan aslında yola çıkarak onu sürekli böyle beslemeye çalışmanız. Ve şunu söyleyeyim, mesela o sistemi beslemeye çalışıp bunları LinkedIn'e paylaştığınızda bu bile başlı başına güzel bir unsur olabilir. Mesela video yaparsınız, dersiniz ki ben işte bu piyasa ile ilgili ChatGPT'yi geliştirtiyorum ya da işte bununla ilgili bir bilgi alışverişi yapıyoruz. Bu tarz sekanslar geniş kitlelere ulaşmaz. Tıpkı şu an bu videolar gibi, benim yaptığım videolar gibi. Ama gerçekten ihtiyaç duyduğunuz, size lazım olan kitle bir şekilde sizi bulacaktır arkadaşlar. Önemli olan da bu zaten. Yani yaptığınız çalışmaları, yapacağınız çalışmaların çok geniş kitlelerce tanınmasına gerek yok. Bilgi ekonomisi böyle bir şey değildir. Bilgi ekonomisinde bazı çöp içerikler çok fazla izlenir. Onlara para kazanırlar belli açılardan. Reklam, sponsorluk vesaire. Ama belli açılardan kaliteli içerik yapanlar da izlenir. Onlara başka yerden para kazanırlar. Seminer, işte konferans, şu bu vesaire. Dolayısıyla eğer önceliğimiz bilgi ekonomisinde daha teknik bilgiyle bir şey üreterek ön plana çıkmaksa, kaliteli bir şey üretip ön plana çıkmaksa burada komut danışmanlığı bence size güzel destek sağlayabilir. İkinci meslek arkadaşlar veri ayıklayıcısı. Şu anda çok fazla veri üretiliyor dünyada. Ve bu büyük veri aslında kafa yoruyor, kafa harcıyor ve bu ChatGPT'nin ya da diğer yapay zekaların en çok zorlanacağı noktalardan bir tanesi. Ben mesela kendi bölümümle ilgili yaptığım bu tarz şeyler ve şunu gördüm ki aslında çok önemli olabilecek bazı şeyleri atlarken belki hiç önemli olmayan demode bir bilgiyi çok fazla ön plana çıkartabiliyor ChatGPT mesela. Ya da diğer yapay zeka tool'ları. Çünkü onun sıralaması başka. O mesela şuna bakıyor muhtemelen. İşte bu konuyla ilgili en fazla makale şu şu başlıklarda üretilmiş. Demek ki bu gerçekten önemli. Hadi bunu ön plana alayım. Aslında değil. Yani belki 15 sene önce çok önemli bir konu olabilir ama şu anki dünyada değil. Onun işte tarih boyunca en çok atıfta bulunan konu olması onun en değerli olduğunu göstermiyor örneğin. Ama işte bunun düşünmesi lazım ChatGPT'nin ya da gündemi takip etmesi lazım. Bu da ayrı bir yetenek. İşte arkadaşlar sizin buradaki rolünüz büyük oranda o ChatGPT'nin sistemlerini beraber işlemek olacak. Ona yardımcı olacaksınız bu konuda. İşte mümkün olduğunca verileri daha anlamlı hale getirmesini, daha iyi çalışmasını sağlayan bir yardımcı olacaksınız. Bir co-pilot gibi.
Ha, bu size ne sağlayacak? Bu size şunu sağlayacak. Birincisi sizin işinizi kolaylaştıracak ve bu sayede siz daha kreatif, daha yaratıcı işlere odaklanacaksınız. İkincisi ise burada aslında bir işbirliğinin getirdiği meyveleri beraber toplayacaksınız. ChatGPT ya da diğer yapay zeka sistemleriyle beraber. İşte bakın, dikkat ederseniz hep şunu söylüyorum. Diğer yapay zeka sistemleri. Çünkü ChatGPT'nin ne kadar gideceğini bilmiyoruz. Yapay zekanın gideceğini bence biliyoruz artık. O kendisini tescilledi. Ama bu ChatGPT ile mi olur? Yarın öbür gün çıkacak başka bir sistemle mi olur? Onu şu anda bence görebilmek çok mümkün değil. Ama zaten görmeye de gerek yok. Yani belli ki o birkaç sene bu trendle ilerleyip, ChatGPT ile ilerleyip sonrasında kendisine başka bir tren, başka bir vagon bulacaktır. O vagona atlayıp sonra gideriz zaten oradan. Ama şu anda ChatGPT'deki o büyük veriyi anlamlı hale getirebilme çabası da aynı şekilde bizim için başlı başına birer unsur haline gelebilir. Bunlar gerek teknik uzmanlıkta gelebilir. Mesela biz hep kariyer seminerlerinde şundan bahsediyoruz. Diyoruz ki iki yol var önümüzde. Birincisi teknik uzmanlık, bölümünle ilgili herkesin yaptığı işler. İkincisi kürasyon ekonomisi. Yani bölümünü diğer teknolojilerle birleştirebildiğin alanlar. İşte mesela bu biraz bu aslında ikisine de giriyor ama kürasyona daha fazla giriyor. Ve bugün sizin bölümünüzden mezun olan birisi yine iyi bir LinkedIn kullanımıyla, iyi bir TikTok kullanımıyla, iyi bir Instagram kullanımıyla mutlaka kendisine buradan bir unsur yaratabilir. Ama işte bunun için ne yapması lazım? Aslında çok fazla şey okuması lazım ki çok fazla şey okuması gereken ChatGPT'yi besleyebilsin. Üçüncü ve son meslek arkadaşlar çoklu düşünme danışmanı. Buradaki maksadımız da şu. Yapay zeka evet çok şey biliyor. Bizim hayatımız boyunca ulaşamayacağımız bir bilgiye sahip. Ama bunlar hep tek yönlü. İnternete giriyor, belli şeyleri araştırıyor, sınıflandırıyor ve karşımıza çıkartıyor. Ama o disiplini, o bölümü ya da konuyu her ne olursa olsun bu, diğer konularla, diğer başlıklarla nasıl birleştirilmesi gerektiğini, nasıl birleştirebileceğini bilmiyor şu anda. İşte eğer sizler böyle birden fazla konuyla ilgilenen, işte sporu bölümünüze ya da işte başka bir şeyi aynı şekilde bölümünüze birleştiren bir yapıya bürünürseniz, işte o zaman o kolektif çalışmayla beraber, o kümülatif bilgiyle beraber o yapay zekayı çok daha anlamlı hale getirebilirsiniz. Ve şunu söyleyeyim, bu bir öngörü olarak kalsın kenarda. Önümüzdeki yıllarda açıkçası yapay zekanın daha kişiselleştirilmiş bir fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yani evet üyelik bedeli olacak ve bu üyelik bedelini ödeyenler faydalanacak vesaire. Ama bunun haricinde bir de bence bir böyle kendi içinde premium gibi bir şey olacak. Şöyle bir premiumdan bahsediyorum. İnsanların o sistemi geliştirdiği kadar faydalanacağı bir sistem olacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Bu ChatGPT bu kadar olmaz bence. Ama ChatGPT'den bir sonraki versiyonda hangi uygulama gelirse artık bu hayatımıza, oralarda insanların geliştirdiği kadar fayda aldığı bir sistem hayal ediyorum ve düşünüyorum diyeyim. Ve böyle bir dünyada siz o sistemi besledikçe farklı konularla ilgili başka başka alanlarda aslında bunun size katkısı çok daha fazla olacak. Çünkü bu sayede mesela işleri belki daha kolay yaptıracaksınız. Belki bu dünyadaki diğer potansiyel fırsatları göreceksiniz bu sayede. Ve aynı şekilde bunun gibi pek çok şeyi saymak mümkün.
Burada şunu söyleyeyim son olarak. 3 mesleğin ortak tanımı olarak arkadaşlar. Bunların şu anda neredeyse hiçbirisi LinkedIn'de ya da işte Xing'de vesaire bulabileceğiniz işler değil. Yani kimse şu anda işte şu bölümü bitiren bir çoklu düşünme danışmanı arıyorum demiyor benim gördüğüm kadarıyla. Arayanlar genellikle biraz daha niş konularda daha farklı başlıklarla arıyor. Zaten bu mesleklerin anlamı burada arkadaşlar. Yani bizim işte şu anda üniversite öğrencisiyken ya da yeni mezunken bunları araştırın, bunlarla ilgili egzersiz yapın deme sebebimiz de bu. Sen mesela bunların her biriyle ilgili şu anda paylaşım yapabilirsin LinkedIn'den ya da Instagram'dan ve 6 ay bir sene bunu paylaştığın zaman göreceksin ki insanlar sana pek çok konuda iş teklifinde bulunacaklar. Ya da en azından birileri sana diyecek ki ya bu konuda sen ne düşünüyorsun mesela. İnsanların fikir sorduğu biri haline geleceksin. Daha 20'li yaşlarda, 25'li yaşlarda. Bu çok büyük bir imkan. Çünkü maalesef şu anda şöyle bir sıkıntı var. İşte mezun oldum, tecrübem yok. İşte iş hayatına gireceğim, birkaç yıl deneyim. Oldu sana yaş 27-28, 27-28 yaşından sonra artık yavaş yavaş ciddi alınır biri haline geliyorsun. Bu çok bence geç bir sıkıntı, geç bir yaş yani uzman olmak için. Bizim henüz 18-19'larda hayata girmeye başlamamız lazım ki 21-22'lerde hakkımız olan yerlere gelebilelim. İşte arkadaşlar yeni dünya düzenindeki trendlerin en büyük artısı bu aslında. Şunu vaat etmiyorum yani burada kolay para var, işte burada çok rahat para kazanırsınız gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Ben hayat satmanın peşinde değilim. Benim peşinde olduğum şey şu. Sizlerin yeni dünya düzenindeki yeni oyunlara adapte olmanız. Artık oyun değişiyor. Hatta oyun sil baştan yazılıyor. Dolayısıyla buradaki trendleri görerek, buradaki konu başlıklarına hakim olarak bence kendinize yeni nesil kariyer imkanları inşa edebilirsiniz. Ha, bu süreç çok kolay değil. Bunun farkındayım. Yani bu süreçte belki geleneksel işlere girmeniz gerekecek yine. Belki mezun olduktan sonra yine böyle bilindik işler yapacaksınız belli bir süre. Ama o geçici bir iş olarak sizin hayatınızda kalsın. Çünkü artık maaşlı çalışmanın çok da anlamlı hale gelmediği bir dünya düzenindeyiz maalesef. Türkiye burada daha fazla hissediliyor bu konu. Türkiye için söylüyorum. Ama dünyanın her tarafında da aynı şekilde bir noktada var. Yani maaşlı çalışmak çünkü bir sistem olarak artık anlamsız hale geliyor. Yani zamanını, bir aylık zaman dilimini bir şirkete, kuruma aylık olarak satmak şu anda hiç de pratik değil. 10 sene önce, 15 sene önce paranın daha bol olduğu bir dünyada mantıklıydı, makuldü, güzeldi. Şu anda değil. Yani senin saatlik belki getirin 100 dolarken, 100 lirayken bunu işte beni aylık satın alsın komple deyip şirkete 50 lira vermek aslında külliyen zarar anlamına geliyor. Bunun için yapmamız gereken şey kendimizi saatlere bölüp saat bazlı çözümlerimizi satmak. Ha, bu da yine kolay bir şey değil. Sonuçta o günlük 9 saati nasıl dolduracaksın? Yani ilk başta çok kolay olmayacaktır. O yüzden işte söylüyorum. Yani eğer öğrenci ya da yeni mezun değilseniz, işte bir sorumluluğunuz vesaire varsa ilk başta çalışın belli bir süre. Buna okey kesinlikle. Ama bir yandan da o yapıyı kurmaya çalışın arkadaşlar mutlaka. Çünkü bu sayede birkaç yıl sonra er ya da geç o sistemi kuracaksınız. Çünkü kurmak gerekiyor. Ya bundan 5-10 sene sonra artık şirketler ya kardeşim ben sana ihtiyaç duymuyorum dediğinde bir alternatifimiz olabilmeli en azından.
Bir şey kurabilmeliyiz. Dolayısıyla benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Biraz uzun tuttum aslında tanımların haricinde çünkü bu dünyayı arkadaşlar bir perspektif olarak görmenizi istiyorum. Yani mesele sadece buradaki iş görevlerini alıp da tanımları alıp da LinkedIn'den bir şeylerle paylaşmak değil. Mesele daha büyük ve bu dünyayı görebilmek. Bu büyük oyun çözebilmek gibi bir şeyden bahsetmiyorum tabii. Olay biraz daha aslında kendimizi farklı bir boyuta getirebilmek. Ha diyeceksiniz ki ya bunlar okulda okuduğum şeylerle hiç alakası yok abi. Yani bu okulda okuduğum şeyler çok daha başkaydı. Evet, çünkü okulun artık anlamı daha başka. Okul sana bir meslek kazandırmaz. Yani bu 2020'lerden sonra kazandırmaz diyeyim en azından. 2008'lerde belki onlar da kazandırırdı. Şu anda kazandırmaz. Çünkü bu bilgilerin her birisi gelişiyor ve hani şu an mesela ben bu kayda başlayalı aşağı yukarı 15-20 dakika oldu. Bu 15-20 dakikada muhtemelen bölümünüzle ilgili terabaytlarca veri üretildi arkadaşlar. Her konuda, her piyasada. Böyle bir dünyada sen nasıl bir şey bekleyebilirsin? Ben okula girdim ve birinci sınıfta öğrendiğim bilgiyle hayat boyu meslek edineceğim. Mümkün değil abi, öğrenemezsin ya. İşe yaramaz o bilgi. Senin o bilgiyi güncellemen lazım, değiştirmen lazım. Kaldı ki bu bilgiyi de bu arada geliştirmen lazım. Yani ChatGPT ve işte bu komut danışmanlığı vesaire bunlar da bu iş yürümez. Bu aldın şu anda işte 2023'ün Nisan ayındayız. 2023'ün Mayıs'ında bu iş değişecek mesela belki de. Siz mesela bu videoyu atacağım şu an YouTube'a ve yıllar sonra da izleyebileceksiniz. Belki 2026'da 27'de bunların adını duymadığı bir dünyaya gireceğiz. Ama işte bunları aşama aşama her ay, 2 ayda bir güncelledikçe kendi zihin yapınızda 2026'larda, 27'lerde geleceğiniz o başarılı noktaların şu anda tohumlarını atmış olacaksınız. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar açıkçası. Bunların haricinde eğer sizlerin merak ettiği, sormak istediğiniz şeyler varsa yorumdan yazın, mutlaka dönüş yapacağız onlara bir şekilde. Yapıyoruz diyeyim. Bunun haricinde yine eksik gördüğünüz belki işte ya şurayı daha iyi yapabilirsin dediğiniz kısımlar varsa onları da yazın. Olabilir, sonuçta benim eksik gördüğüm kısımlar da olabilir mutlaka ve sizlerle birlikte interaktif bir ortam kurarak burada yorumlarda bu şekilde hem ben gelişmiş olurum daha da hem sizlere bir katkım olmuş olur naçizane. Bu şekilde güzel bir bence karşılıklı öğrenme ortamı, interaktif bir ortam kurabiliriz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar öyleyse. Son olarak videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu dünyanın bir algoritması olarak, bu dünyanın bir talebi olarak böylece biz de daha fazla insana ulaşalım. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.